Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Kırmızı Hap'ta çokça bahsedilen başka bir dinamik olan War Brides, yani savaş gelinleri dinamiği ve Somalili lavuk tarafından öldürülen kurye abimiz hakkında konuşacağız. Kırmızı Hap'ta kadın ve erkek canlısının evrimsel süreçte hayatta kalma ve genlerini sonraki nesillere en iyi ve güvenli şekilde aktarabilmek için milyonlarca yıl içerisinde geliştirmiş oldukları cinsiyetlere özel davranış paternlerini inceliyoruz. Bu davranış paternleri onların hayatta kalma olasılıklarını optimize ettiği için her cinsiyet bu davranışları bir içgüdü olarak benimsediler. Bugün ele alacağımız davranış paterni ise kadınlarda görülen bir dinamik olan War Brides, yani savaş gelinleri dinamiği. War Brides dinamiği nedir? Kadınlar evrimsel süreçte bir hayatta kalma mekanizması olarak ölen kocalarını daha hızlı unutup hayatlarına devam edebilme niteliklerini geliştirmişlerdir. Daha doğrusu milyonlarca yıl boyunca yaşam şartları onları bunu yapmak zorunda bıraktığından içgüdüleri zamanla bu olaya uyum sağlayacak şekilde evrimleşmiştir. Kadın canlısının evrimsel süreçte hayatta kalabilmek için erkeğe ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Peki onların bu ihtiyacını karşılayan erkek bir şekilde öldürüldüğünde ne oluyordu? Maalesef tarih boyunca bu durum şu an modern dünyanın olanaklarında doğup büyümüş insanların tahmin edemeyeceği bir sıklıkta gerçekleşiyordu. Örneğin bir köy ya da kabile işgal edildiğinde genellikle tüm savaş çağındaki erkekler öldürülürdü. Ama kadınlar ve kız çocukları değil. Galip kabile işgal edilen kabilenin kadınlarını üremek için kullanıyorlardı. Ve böylelikle kadınlar hayatta kalabilmek için kocalarını öldüren işgalcilerle evlenmek zorunda kaldılar. Bu sebeple kadınlar soylarının devamlılığı için eski kocalarını unutmak zorundaydılar. Bu yüzden gerektiğinde kocalarının katillerine aşık olup onlardan çocuk yaptılar. Biyolojilerinin onlara dayattığı hayatta kalma ve üreme ihtiyacı, ahlakı ve tüm insani değerleri aşarak onları belirli bir şekilde hissetmeye ve eski kocalarına yönelik duygusal yatırımlarını unutmaya yöneltti.
İşte War Brides dinamiği kısaca budur. Savaş gelinleri ana vatanlarını işgal edip yurttaşları olan erkekleri öldüren adamlarla evlenen kadınlardır. Bu dinamik sebebiyle kadınlar eski sevgililerini erkeklerden daha hızlı bir şekilde unutarak hayatlarına devam edebilme içgüdüsü geliştirmişlerdir. Ve dediğim gibi bunun sebebi kadınların kalpsiz orospular olması değil, türün devamlılığı kadının sorumluluğunda olduğundan bunu yapmak zorunda kalmaları. War Brides dinamiğini en iyi şekilde anlayabilmek için iki bin üçte çıkan ve Tom Cruise'un oynadığı Son Samuray filmini izleyebilirsiniz. Bu filmde de tamamen aynı senaryo ile karşılaşacaksınız. Çok değil, yakın tarihe bile baktığınızda Avustralya'da yaklaşık on iki bin ile on beş bin arası kadının İkinci Dünya Savaşı esnasında Amerikan işgalcilerle evlendiği tahmin ediliyor. Aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı sonrası kırk beş bin Japon kadının Amerikalılarla evlenerek göçtüğü not edilmiş. Şimdi gelelim zırnanın zart dediği yere. Çoğu kırmızı atman kafası savaş gelinleri dinamiğini kadınların kalpsiz orospular olduğunu kanıtlayıp bir çeşit kurban pornosu yaratmak için kullanmaya çalışıyorlar. Ama aslında bu dinamik o kadar da basit değil. Kadınları bunu yapmaktan çok keyif aldıkları için değil, bunu yapmak zorunda oldukları için yapıyorlar. Burada ne demek istediğimi anlamanız için son zamanlarda yaşanan bir trajediyi inceleyelim. Hepinizin bildiği üzere Somali'nin Cumhurbaşkanı'nın oğlu olan bir lavuk, İstanbul Fatih'te kurye olarak çalışan bir abimiz olan Yunus Emre Göçer'i öldürdü. Yunus Emre Göçer'in iki otistik çocuğu vardı. Engelli çocuğu ve geçimini sağlamak için motokuryelik yapıyordu. Zaten İstanbul'da çok zor şartlar altında yaşıyorlardı. Kadın başta şikayetçi oldu. Bugün ise Somali Savunma Bakanı ve Cumhurbaşkanı'nın taziye dileklerinden sonra şikayetini geri çektiğini öğrendik. Muhtemelen hükümet tarafından gözdağı verilip şantajlarla şikayeti geri çekmek zorunda kaldı. Cebine biraz kan parası koyup susturdular. Bu mesela tam olarak bir savaş gelini değil ama olayın arkasındaki dinamiklerle savaş gelini dinamikleri arasında çok büyük benzerlikler var. Şimdi bu kadın kendisi ve çocuklarının hayatta kalmasını sağlayabilmek için intikam ve adalet arayışındansa olayı arkasında bırakıp ve kocasını unutup hayatına devam etmek zorunda. Muhtemelen kendisi ve çocuklarının istihdamı için duyduğu endişe o kadar artacak ki bu endişeden merhum kocasını nasıl unuttuğunun farkına bile varamayacak. Belki de yas tutma fırsatı dahi bulamadan başka bir adamla evlenecek ve beklenmeyecek kadar hızlı bir şekilde yeni adama aşık olacak, ona bağlanacak ve hayatına devam edecek. Bu ve benzeri travmatik olaylar kadınların içgüdüsel olarak War Brides dinamiğinin aktive olmasına sebep oluyor ve kendi bedenleri hayatta kalmalarını sağlayabilmek için duygusal yükünü hızlıca üzerinden atmasında onlara yardımcı oluyorlar.
Eğer kadınlar eski eşlerinin yaslarını tutmaktan hayatlarına devam edemeselerdi, insanlık üreyip genlerini sonraki nesillere aktaramazlardı. Bu yüzden ileride kız arkadaşlarınız sizden ayrıldığında ayrılığı neden sizden çok daha hızlı bir şekilde atlattığını merak ettiğinizde War Brides dinamiğini hatırlayın. Ve bunun için kadınlara kızmaktansa bunun kadın canlısının doğal bir içgüdüsü olduğunu kabul edip birlikte olacağınız kadınları buna rağmen sevmeyi öğrenin. Birçok insanın kırmızı hapı almakta aşamadığı süreçlerden en önemlisi bu. Arkadaşlar, kırmızı hap size kadın erkek ilişkilerinin gerçeklerini anlatmak için var. Çünkü iyi ve sağlıklı ilişkiler gerçekleştirebilmek için bu ilişkilerin doğasının tamamen farkında olmak zorundasınız. Yoksa hayatınız boyunca yapacağınız bütün ilişkiler bir su akıntısının içinde sürüklenen ilişkiler gibi olur. Akıntı sizi aktığı yere doğru götürür ve siz ilişkinizin hiçbir doğrultusunda kontrol sahibi olamazsınız. Böylelikle ilişkilerin içerisine girip çıkıp durursunuz. Bu yüzden kırmızı haptan öğrendiğiniz gerçekleri kendinize ve birlikte olduğunuz kadına en sağlıklı, mutlu, huzurlu ve optimum derecede bir ilişki inşa edebilmek için kullanmanız gerekiyor. Kadına kadın doğasına sahip olduğu için kızmayın. Kadına ayrıldığınız zaman sizi sizin onu unutacağınızdan daha hızlı bir şekilde unutacağı için kızmayın. Eğer içinizde kadın doğası ile ilgili öğrendiğiniz gerçeklerden dolayı birikmiş bir öfke varsa, bu öfkeden kurtulmadan asla ama asla kadınlarla sağlıklı ilişkiler kuramayacaksınız. Ve asla ama asla onları gerçekten sevmeyi başaramayacaksınız. Biz burada anlattıklarımızı size inseller gibi köşenize çekilip kadınlar kalpsiz orospulardır diye ağlamanız için anlatmıyoruz. Burada öğrendiğiniz gerçekleri kendinize ve sevdiklerinize en iyi ve en sağlıklı ve en mutlu ve en optimum hayatı inşa edebilirsiniz diye anlatıyoruz. Biz aslında size oyunun kurallarını anlatıyoruz. Ve oyunun kurallarını anladığınız andan itibaren iki seçeneğiniz var. Ya bir ço- ya bir çocuk gibi küstüm ya ben ağlamıyorum, oynamıyorum işte ben diye gidip köşenizde ağlarsınız. Ya da yetişkin bir erkek gibi oyunun kurallarının farkına varıp bu kurallara göre oynayarak kendinize iyi bir hayat inşa edersiniz. Umarım beni takip eden takipçilerim ikinci seçeneği tercih edecek olan erkeklerdir. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak içeriklerimizin daha fazla insana ulaşmasında bize yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.